Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün sizinle İnkılap Tarihi Tekrar dersinin dördüncü dersini yapacağız. Konumuz Mustafa Kemal'in hayatı arkadaşlar. Ee, kısa bir videomuz olacak. Mustafa Kemal'in hayatını anlattıktan sonra e, bitireceğim videomu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Mustafa Kemal'in askerlik hayatı olacak. Vaktimiz geniş, amacım sıkılmadan videoları kısa kısa e, izleyip konuları anlamanız arkadaşlar. Ee, bilindiği üzere arkadaşlar önce Mustafa Kemal'in ailesinden bahsedelim. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza Bey, annesi ise Zübeyde Hanım'dır arkadaşlar. Ali Rıza Bey aydın bir kişilik olup arkadaşlar gümrük memuru olarak görev yapmakta. Annesi ise arkadaşlar dindar bir kadındır. Molla Zübeyde olarak bilinir ve ev hanımı olarak arkadaşlar e, ev hanımıdır. Yani herhangi bir resmi görevi yok. Dindar kişiliği de ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Her ikisi de gerek e, Ali Rıza Bey gerek ise arkadaşlar e, Zübeyde Hanım e, köken olarak e, Anadolu göçmenidirler. Bunlar e, iskan politikasında e, iskan politikası gereği Osmanlı tarafından getirilip Selanik'e yerleştirilmişlerdir arkadaşlar. Tabii ki Selanik'ten bahsettiğimizi de unutmayalım arkadaşlar. Şu altını silersek. Evet arkadaşlar. Babası bir dönem e, gümrük memurluğunun yanı sıra kereste ticareti de yapmıştır arkadaşlar. Bunu e, unutmayalım. Mustafa Kemal bin sekiz yüz sekiz, aslında Mustafa Kemal demeyelim, Mustafa diyelim. Çünkü daha Kemal ismini almadı. Mustafa bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Mustafa'nın arkadaşlar beş tane de kardeşi vardır. Toplamda altı kardeşler bunlar. Ahmet, Fatma, Ömer, Naciye ve Makbule olmak üzere arkadaşlar toplam altı kardeşler. Bir de Mustafa, tabi Mustafa'yı da sayalım. Arkadaşlar e, Ahmet, Fatma ve Ömer hemen doğumundan kısa bir süre sonra ölmüşlerdir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eskiden çocuk ölümleri çok olurdu. Gerek sağlık imkanlarının yetersiz olması, aşıların yetersiz olması vesaire vesaireden dolayı arkadaşlar çocuk ölümleri oldukça fazladır. Arkadaşlar Naciye on bir yaşında vefat etmiştir. Makbule ise arkadaşlar Mustafa Kemal'in ya da e, Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta kalan tek kardeşidir. Soyadı kanunundan sonra da Atadan soyadını alacaktır. Atatürk soyadını alamıyor arkadaşlar. Bunu soyadı kanununda size anlatmıştım. Çünkü Atatürk sadece e, Mustafa Kemal'e verilen bir soyattır. Ayrıcalık belirttiği için başka e, kişilerin bu soyadı alması yasaklanmıştır. Bir daha tekrar edecek olursak arkadaşlar Ahmet, hemen bir sileyim görür, görün arkadaşlar.
Ahmet, Fatma ve Ömer doğumundan kısa bir süre sonra, Naciye ise arkadaşlar on bir yaşında vefat etmiştir arkadaşlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı, yani Küçük Mustafa'nın eğitim hayatına gelecek olursak bin sekiz yüz seksen altı yılında beş yaşındayken, daha doğrusu altı yaşındayken okul çağına gelmiştir. Ali Rıza Efendi Mustafa'yı Batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek isteyecek. Ama Zübeyde Hanım buna karşı çıkacaktır. Zübeyde Hanım ise mahalle mektebine dindar bir kişilik olarak yetişmesini isteyecektir. Tabii ki e, aile içerisinde kısa bir çekişmeden sonra e, Zübeyde Hanım'ın dediği olacak ve Mustafa Kemal ilk olarak arkadaşlar mahalle mektebine başlayacak. Ama ne, babası bunu istemiyordu. Babası bunu istemediğinden dolayı bu işi ustaca halledecektir. Mustafa okula gider gitmez öğretmeni tarafından dayak yiyecek ve bir daha da bu okula gitmek istemeyecektir. Orada kimi söylentilere göre de Ali Rıza'nın bunu bilerek yaptığı, öğretmenden bunu istediği ve ama çocuğu soğutarak annesini de ikna ederek Mustafa'yı yeni e, batı tarzı eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek istemezdir ve neticede Mustafa mahalle mektebine gitmeyince yine aynı yıl Mustafa Şemsi Efendi İlkokulu'na başlar arkadaşlar. Mustafa Şemsi Efendi İlkokulu'nun sonlarındayken Ali Rıza Bey vefat edecektir. Ali Rıza Bey vefat edince annesi Mustafa'yı da yanına alarak Selanik yakınlarındaki bir çiftliğe dayısının, yani Mustafa'nın dayısının yanına gidecekler. Ee, Mustafa burada bir müddet kaldıktan sonra tekrar Sele-, Selanik'e teyzesinin yanına dönerek eğitimine devam edecek ve Selanik e, Mülkiye Rüştiyesi'ne başlayacak. Mülkiye Rüştiyesi demek arkadaşlar devlet memuru yetiştiren bir okul demektir. Devlet kadrolarına memur yetiştiren bir okul demektir. Mustafa bu okulda okurken komşusu e, Ahmet isminde bir subay var. Bunun bir oğlu var. E, askeri okula gidiyor. Mustafa her sabah bunu görüyor. Yani sabah uyandığında e, işte e, Subay Ahmet Bey hazırlanmış, üniformasını giymiş. Oğlu da yanında askeri üniformasını giymiş. Beraber gidiyorlar. Bir de Selanik'in askeri bir şehir olmasından dolayı sürekli askerlerin sokaklarda talim yapması, yürüyüş yapması Mustafa'nın dikkatini çekmiştir. Ve Mustafa'nın askerlikle ilgili e, istekleri başlamıştır. Annesinden gizli olarak askeri rüştiye sınavına girerek askeri rüştiyeyi kazanmış ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden ayrılarak askeri rüştiye girmiştir. Rüştiye ortaokul demek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım.
Şimdi baktığımızda mahalle mektebini yarıda bıraktı. Bir de Mülkiye Rüştiyesini yarıda bıraktı. Böyle bir soru da karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Mustafa askeri rüştiye başladıktan sonra kısa sürede başarısı ile öğretmenlerin dikkatini çekmiştir ki bu öğretmenlerinden biri de matematik öğretmeni Mustafa Bey'dir. Mustafa Bey Mustafa'ya diyecek ki bu sınıfa iki tane Mustafa fazla. Bundan sonra sana Kemal ismini verelim. İşte Mustafa Kemal ismi nereden alınıyor? Kemal ismi Selanik Askeri Rüştiyesi'nden alınıyor. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeki eğitimini tamamladıktan sonra bin sekiz yüz doksan altı yılında artık Selanik'ten ayrılarak nereye geçecek? Arkadaşlar <coughs> Manastır'a geçecek. Manastır bugünkü Makedonya sınırları içerisinde bulunan bir bölge arkadaşlar. Lise eğitimini burada görecektir. İdadi demek arkadaşlar lise demek. Mustafa Kemal lise hayatını burada devam ettirecek arkadaşlar. Yalnız e, Manastır'ın Mustafa Kemal'in e, hayatında çok büyük bir önemi vardır. Nedir bunlar? Mustafa Kemal burada Fransızca eğitimine ağırlık verecek, dil öğrenecek. Özellikle yazın full Fransızca çalışacak arkadaşlar. Bu Fransızcanın etkisiyle Fransız aydınlarından yara, e, aydınlarından etkilenecek ve bunları okuyacak. Kimdir bunlar? İşte Jean-Jacques Rousseau, Diderot, Voltaire, Montesquieu gibi e, Fransız ihtilalini e, fikir olarak etkilemiş önemli şahsiyetlerdir. Bunlardan hürriyetlik, eşitlik, özgürlük gibi e, kavramlardan etkilenecektir. Yine e, Tevfik Fikret ki Mustafa Kemal'in ihtilalci bir şair diye e, tasvir ettiği, e, Ömer Naci sınıf arkadaşı edebiyat alanında Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Yine arkadaşlar Namık Kemal vatan şairi olarak Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Yine de Ziya Gökalp Türkçülük alanında Mustafa Kemal'i bu okuldan etkilemiştir. Yani Manastır Mustafa Kemal'in hayatında oldukça önemli bir yere sahiptir ki iki olay yaşanmıştır burada. Mustafa Kemal Manastır'da eğitim gördüğü sırada Osmanlı yine Yunanistan arasında bin sekiz yüz doksan yedi e, Dömeke Meydan Savaşı yaşanmış. Mustafa Kemal okuldan kaçarak bu savaşa katılmak istemişse de başarılı olamamıştır. Daha sonra bu olayla alakalı gençliğimin en ateşli yıllarıydı diye bahsedecektir arkadaşlar. Yine aynı dönemde Manastır'da Mustafa Kemal'in tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Bey oldukça Mustafa Kemal üzerinde etkilidir. Mustafa Kemal daha sonra bu olay için e, milliyetçilik şuurun bende oluşmasında, vatan şuurunun bende oluşmasında üzerimde çok emeği vardır demiştir Kolağası Mehmet Bey için. Arkadaşlar Mustafa Kemal Manastır'daki eğitimini bitirdikten sonra Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'a bin sekiz yüz doksan dokuz yılında gelecektir arkadaşlar. Burada yönetim alanında aksayan yönleri görecektir ve bu konuda e, yönetimi eleştiren yazılar yazmıştır arkadaşlar. Bu Mustafa Kemal'in göze batmasını sağlayacak. bin dokuz yüz iki yılında ise Harp Akademisi'ne başlayacak ve burada bir dergi çıkaracak arkadaşlar. Bu dergide yönetimi eleştiren yazılar yazmış. Disiplin cezası almıştır arkadaşlar. Bundan dolayı Mustafa Kemal normalde bin dokuz yüz beş yılında mezun olduğu sırada arkadaşlar e, ya işte Sofya ya Manastır gibi e, bir yerde görev alması gerekirken Mustafa Kemal'in bu sivri dili, yönetim tarafından Mustafa Kemal'in İttihatçı olarak anılması Mustafa Kemal'i nereye görevlendirilecek? Şam'a gönderecek arkadaşlar. Dolayısıyla Mustafa Kemal bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Harp Akademisi'nde Akademisi'nde kurmay yüzbaşı olarak arkadaşlar mezun olacak ve Şam'daki ilk görevine başlayacaktır arkadaşlar. bin dokuz yüz beş yılında Şam'daki ilk görevi. Mustafa Kemal Şam'dayken arkadaşlar yine memleket meselelerinden uzak kalmayacak. İttihat ve Terakki'ye bağlı olarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracaktır. Memleketin işte kötü gidişatını durdurmak, yönetim alanındaki sıkıntıları gidermek için arkadaşlarıyla bir takım fikir alışverişlerinde bulunmuştur arkadaşlar. Ee, Mustafa Kemal buradaki görevi bittikten sonra arkadaşlar bin dokuz yüz yedi yılında e, Selanik'e atanacak. Selanik'e atandıktan sonra arkadaşlar e, bin dokuz yüz dokuz otuz bir Mart vakası isyanı bastırmakta görev alacak arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.